Doğa kanunları diye bir şey yok ki. <laughs> Doğa kanunları ne? Ben bilime karşı gelemem. Bilim böyle söylüyorsa tamam. Hangi akıl bunu kabul edebilir? Deveyi öldürdüler. Cenab-ı Hak da o kavmi helak etti. Yumurtadan kuşun çıkmasıyla sudan devenin çıkması arasında fark var mı? Bu görünen varlıkların Allah'ın varlığına delil olduğunu mu söylüyorsunuz? Zihni o kadar baskılanmış ki. Akıl dışı bir fikri düşünce niye kabul ederler? Niye ona ibadet ediyorsunuz? Kralım, bizde öyle bir kumaş var ki dünyada hiç kimse de yok. Yalnız akıllılar görür, aptallar görmez. O çocuk dedi ki, aa kral çıplak dedi. Çünkü bilim eşyada, varlıkta evrim olduğunu söylemez. Vahyin bilimsel olmadığını söyleyen bir bilim yok. Kainatta bundan daha abes, daha garip bir iddia olabilir mi?
Sizin izahınızdan sonra şunu anlıyor insan. Sebeplerin hiçbir tesiri yok. İcat noktasında hiçbir tesiri yok. Fakat her şeye bir isim takarak kainattaki güzel icraatı ona verme hastalığı var bu asırda. Bu isimler bir yanılgı mı? Yani mesela siz az önce anlattığınızda dediniz ki konuşmayı sorduğumda karşıdaki muhatap diyor ki beynim konuşuyor.
Tabii. Hı hı.
İşte bilinç konuşuyor. Mutlaka böyle bir hastalık var. Bir şeyi bir sebebe vererek ya da bir şeye takarak icraatı ona verme, icraatı ona yükleme hastalığı var.
Tabii. Tabii. Bu bir aldatmacadır. Aldatmaca. Mesela bakın şimdi bu elimde bir çay bardağı bir de su bardağı var. İkisi de cam mıdır? İkisi de camdır. Peki bunun niye şekli böyle? Dikkat ederseniz bu farklı. Buradaki ölçüsü farklı. Buradaki ölçüsü farklı. Böyle bombeli yapılmış. Hikmetli mesela yani. Bu farklı, bu farklı ama ikisi de camdır. Yani unsuru ikisinde aynıdır. Bunun şekli niye böyledir diyorum. Materyalist arkadaş bana şöyle cevap veriyor. Çünkü bu çay bardağı. Peki ama bu aynı madde farklı diyorum. Bu farklı gözüküyor. Bana şöyle cevap veriyor. Çünkü bu su bardağı. Peki bu doğru cevap mı? Yanlış cevap. Niçin yanlış cevap? Çünkü bunun böyle olmasının sebebi bunun çay bardağı olması değil. Bunun da böyle olmasının sebebi bunun su bardağı olması değil. Bu böyle yapılmak istenildi. Bunda irade tecelli etti. İkisi aynı malzeme ama şekilleri farklı. Niye? Çünkü bu böyle istenildi. Bu da böyle istenildi. Ama hikmetli. Bu düşünüldü. Bu çay için kullanılacak. O zaman bu işte nasıl olması gerekir? Su bardağı kadar büyük olmasına gerek yok. Sürahi kadar büyük olmaz. İşte bu kadar kazan gibi geniş olmaz. İşte parmaklar kavrayacak şekilde olması lazım. Bu ortası böyle bombeli olsun, daha rahat tutulsun. İşte biraz daha ince olsun çünkü dudağa gelecek gidecek vesaire. İradeyle, hikmetle, sanatla bu tanzim edildi, takdir edildi. Ortaya bu eser çıktı. Ortaya bu eser çıktıktan sonra ben buna bir isim veriyorum şimdi. Dedim ki bunun adı çay bardağı olsun. Buna da bir isim verdim. Bunun ismi de su bardağı olsun. Ben şimdi tekrar dönüp Bunun varlığının sebebini sorduğunda, bunun varlığı sebebi olarak varlığının neticesinde konulan isim söylenirse bu yanlış olur. O isim, yani çay bardağı ismi bunun varlığının sebebi değil. Varlığın neticesinde ona takılan ünvandır. Bunun varlığının sebebi buna takılan isim değil. İlimle, hikmetle, iradeyle, kudretle ortaya çıkışından sonra onun takılan ünvanıdır bu. Peki bunun varlığının sebebi nedir? Bunun varlığının sebebi hikmet sahibi, nizam sahibi, ölçü sahibi, irade sahibi, kudret sahibi, hayat sahibi bir şey olması gerekiyor. Çünkü bu eşyada bu vasıflar gözüküyor. Takılan isimler ve ünvanlar onların faili değil. Onların varlığının neticesindeki onların ünvanları olabilir ancak. Bu bir karıştırmadır, bu bir galattır, bu bir aldatmadır. Mesela bu ağaç elma ağacı. Peki bu ağaç, bu da armut ağacı. Peki niye bunlar birbirinden farklı diyorum? Neticede unsurları aynıdır. Yani aynı toprak, hava ve sudan terkip edilmişler. Bu niçin böyle? Bu niçin böyle? Çünkü bu elma ağacı, çünkü bu da armut ağacıdır diye cevap veriyor. Yine yanlış cevap oldu. Aynı unsurların farklı şekilde nizamlanması, farklı şekilde suretlenmesi, farklı şekilde hususiyetler, özellikler kazanması benim ona taktığım ünvandan kaynaklanmaz. Bu böyle yapılmak istenildiği için böyle oldu. Sonra ben ona bir isim taktım. Bu elma ağacı olsun dedim. Bu da böyle yapılmak istenildiği için böyle yapıldı. Sonra ben ona bir isim taktım. O da armut olsun dedim. Sokağımıza girdik. Aynı binamızda yaşadığımız sokağa girdik. Burada birçok farklı binalar görürüz değil mi? Birbirine aynı olan binalar neticede azdırlar yani. Diyelim mesela her birisi beşer katlı binaların olduğu bir sokakta yürüyoruz şimdi. Hiçbiri diğerine benzemiyor. Bu bina farklı, bu bina farklı, bu bina farklı, bu bina farklı. Nizamları farklı, şekilleri farklı, desenleri farklı, farklı. Peki bu farklılık niçin böyle? Mesela bu A apartmanı, bu B apartmanı, bu C apartmanı, bu D apartmanı. Şimdi soruyorum. A apartmanı B apartmandan niye farklı? Cevap şöyle geliyor bakın. Çünkü bu A apartmanı. Peki B C'den niye farklı? Çünkü bu da B apartmanı. Peki C B'den niye farklı? Çünkü bu da C apartmanı. Bu doğru cevap mı? Yanlış cevap. Niçin yanlış cevap? Çünkü bunun bundan farklı olmasının sebebi onun ustasının ve mimarın onu farklı yapmak istemesi. Burada farklı bir mühendislik, farklı bir mimari var. Burada farklı bir mühendislik, farklı bir mimarlık var. Burada farklı bir mühendislik ve farklı bir mimarlık, ustalık, sanatkarlık var. Malzeme hepsi aynı. Aynı malzemelerden farklı eserler çıktı ortaya. Aynı malzemelerden farklı eserlerin çıkmasının sebebi onlara takılan isim ve ünvanlar değil. O varlığın neticesinde onlara takılan ünvanlar. Onların farklı olmasının sebebi istekten, iradeden kaynaklanıyor. Böyle yapılmak istenildiği için böyle oldular.
Peki doğada elma ağacı, armut ağacı dediniz. Doğa kanunları nerede?
Doğa kanunları diye bir şey yok ki. <laughs> Doğa kanunları ne? Kainatta biz gördüğümüz hep şu. Daimi, muntazam faaliyetler. Nizamlı, intizamlı bir kuvvet ve kudretin kainattaki tecellisi, tasarrufu. Biz hep kainatta bir kuvvet ve kudretin tasarrufunu müşahede ediyoruz. Ama o kuvvet ve kudret nizami iş yapıyor. Yani tesadüfi ve rastgele iş yapmıyor. O kuvvet ve kudretin kainattaki nizami bir düzene göre, bir ölçüye göre iş yapması Kanun diye isimlendirilmiş. Yani bırakılan bir şey her zaman aynı ivmeyle yere çekilir. Bu nizami olduğu için bunun ismine kanun adı verilmiş. Yer çekimi kanunu olsun denilmiş. Kainattaki bu kuvvet ve kudretin daimi nizami tecellisine. Kanunlar denen şeyler kuvvet ve kudretin nizami tecellisinden ibaret. Peki bu kuvvet ve kudret nasıl bir kuvvet ve kudret? Şuursuz, hikmetsiz, sanatsız, neticesiz, gayesiz hareket eden bir kuvvet ve kudret. Hiç öyle değil. Öyle nizamlı, öyle intizamlı, öyle hikmetli, öyle sanatlı kainatta iş yapıyor ki zerreleri bir araya getiriyor, yumurta içinde oradan tavus kuşu çıkartıyor. Burada tesadüf yok. İnsanları hayran bırakan bir sanat ortaya çıktı şimdi. Ana karnında topraktaki unsurları bir araya getiriyor, toparlıyor. Öyle nizamlı, intizamlı, ölçülü, hikmetli, sanatlı, suretli ortaya bir insan çıktı. Olmayan bir şey çıktı şimdi. Kainatta hükmeden şuurlu bir kuvvet ve kudretin tesirlerine insanlar o müstemir olmasına binaen, daimi tecellisine binaen kanunlar adını vermişler. Salih Aleyhisselam'ın bir mucizesi var bilirsiniz. Salih Peygamber'in Aleyhisselam. O zamanki müşrikler dediler ki eğer bir kaya gösterdiler, bu kayadan dişi bir deve çıkarsa sana iman ederiz, yoksa iman etmeyiz dediler. Salih Aleyhisselam Cenab-ı Hakk'a ilticada bulundu. Cenab-ı Hak kabul etti ama onlar şart koştukları için Cenab-ı Hak da şart koştu onlara. Dedi ki onlara deveye dokunmayacaksınız. Evet, talebiniz kabul edilecek ama deveye dokunmayacaksınız. Bir de onların bir kuyusu varmış. Su ihtiyaçlarını giderdikleri. Kuyunun suyu bir gün deveye ait olacak, bir gün kavme ait olacak. Kaya yarılır, dişi deve kayanın içinden çıkar. Şimdi bu mucizeyi gören bir insan ne yapması gerekir? Elbette iman etmesi gerekir. Eğer kalbinde maraz ve hastalık yok ise. Bu tıpkı şuna benziyor. Aynayı biz güneşe çevirdiğimizde aynada güneş gözükür mü? Gözükür. Peki ama aynada sır dediğimiz bir şey vardır. Arka tarafı sırlanmıştır. Sırlandığından dolayı güneşi gösterir. Peki o sırrı bozulmuş ise göstermez. Kalp de eğer bozulmuş ise iman ve tevhid nurlarını alamıyor, almıyor. Onu göstermiyor tabiri caizse. Yani kalpte maraz varsa, yani sırrı bozulmuş ise o zaman iman onda tecelli etmiyor. Neticede deveyi öldürdüler. Cenab-ı Hak da o kavmi helak etti. Burada mucize olan şey nedir? Kayadan devenin çıkması değil mi? Niçin mucizedir peki kayadan devenin çıkması? Çünkü kayadan deve çıkmaz. Adetullah'ta, yani kainattaki sünnetullah'ta bunun naziri, benzeri yok. Peki deve nereden çıkar? Başka bir deveden çıkar. Bu normal olan, kainattaki adet, kanun olan şey nasıldır? Böyledir. Deveden deve çıkar. Peki sudan deve çıksaydı, <laughs> kayadan değil de sudan deve çıksaydı yine mucize olur muydu? Olurdu. Çünkü onun da naziri ve benzeri yok. Peki şimdi her sene Ağustos ayının başının ilk haftasında 1 metreküplük sarı kayalardan dişi develer çıkıyor olsaydı ve bu mutat olsaydı, adet şeklinde olsaydı, her sene Ağustos ayının ilk haftasında 1 metreküplük sarı kayalardan dişi develer çıkıyor olsaydı bizim için o mucize olan şey neye dönerdi? Sıradan, adete dönerdi. Bu bir kanun. Nasıl bir kanun? Her sene Ağustos ayının ilk haftasında 1 metreküplük sarı kayalardan dişi develer çıkar. Ağustos ayının başına geldiğimizde ne derdik? Develerin çıkma zamanı geldi. Bu zaten normal olan bir şey. Her zaman olan bir şey. Sıradan bir şey çünkü zaten bu. Peki biz kayadan devenin çıktığını görmedik değil mi? O mucizeyi işittik ama görmedik. Şimdi sudan devenin çıkması o da mucize dedik. Farkı yok. Kayadan değil de sudan çıkmış olsaydı yine mucize olacaktı. Yumurtadan kuşun çıkmasıyla sudan devenin çıkması arasında fark var mı? Aslında fark yok. Yumurtadan kuşun çıkması kayadan devenin çıkması gibi bir mucizedir aslında. Bütün insanlığı aciz bırakan. Fakat niçin bizim için sıradan olmuş? Niçin bizim için böyle kıymetsiz bir vaka, hadise şekline dönmüş bu? Daimi sürekli cereyan edince insan onun üzerindeki fevkaladeliği görmemeye başlıyor bu sefer. Onu sıradan ve adi telakki etmeye başlıyor. Biz buna ülfet demişiz. Ülfet yani alışmışlık. Her zaman görür olması onu oradaki mucizeliği fark etmemesine sebebiyet veriyor. Onun için Kur'an-ı Hakim keskin beyanatıyla, ayetleriyle insanların gözlerindeki ülfet perdesini yırtar atar. Adiyat zannettikleri, sıradan zannettikleri kainattaki işleyişte, yaratılışta, faaliyette Cenab-ı Hakk'a ait olan iradeyi, kudreti, ilmi, isim ve sıfatları nazara verir. Böyle bakabildiğimizde buna mana harfi diye bakmak diye isimlendirmişiz. Kainat bizim için baştan sona bir marifetullah kitabı oluyor. Ben her yerde onu görüyorum. Onu görmediğim bir yer yok. Her yerde onun esma ve sıfatını görüyorum. Her şey onun eseri ve sanatı oluyor. Bundan sonra gafletin imkanı kalmıyor artık. Gaflete düşmek, Allah'ı unutmak, ondan uzakta kalmak. Bilakis her şey onu bana talim eden, onu bana hatırlatan, onu bana gösteren deliller hükmüne geçiyor. Ben kainatı böyle görmeye başladığımda madde, varlık, eşya nasıl onun aleyhine delil gösterilebilir ki? Bu şuna benziyor bakın. El yazması bir kütüphaneye girdik. Aynı kalemle, aynı katip tarafından yazılmış yüzlerce eser var orada. Oradaki her bir kitap katibinin ilmini gösteren bir şahit değil midir? Bir şahittir. O kitaplar mütenevvi, farklı farklı ilimlere ait ise onun ilminin çeşitliliğine delalet etmez mi? Eder. Fizikse, kimyaysa, matematikse, kelamsa, fıkıhsa, hadisse, tarihse, coğrafyaysa, iktisatsa hep şöyle deriz. Ne kadar alim bir insanmış bu katip. Bütün bu ilimlere vakıf imiş kendisi mesela. Şimdi oradaki her bir kitap onun varlığına ait olan deliller iken nasıl onun olmadığına delil olarak ortaya konabilir, bunun iddiasında bulunabilir? Kainatta bundan daha abes, daha garip bir iddia olabilir mi? Kitap katibini gösterirken, kitap katibin olmadığına delil nasıl gösterilebilir? Kitap katibin ilmini gösterirken, kitap katibin ilminin olmadığına nasıl delil gösterilebilir? Onun hikmetine, sanatına delil iken o isimlerin ve sıfatların olmadığına nasıl delil gösterilebilir? Hangi akıl bunu kabul edebilir? Bir zaman bir arkadaşlarımız Balkanlardan Türkiye'ye gelirken yolda bir otostopçu Alman bir genç almışlar. Alman bir genç. Tabiat Risalesi okuyorlar. İngilizce ona da vermişler. O zaten tepkisi şöyle olmuş. Bir miktar okuduktan sonra. Ne yani demiş, şimdi siz bu gördüğümüz dağların, taşların, nebatların, hayvanların, bu görünen varlıkların Allah'ın varlığına delil olduğunu mu söylüyorsunuz? Nasıl böyle bir şey söyleyebilirsiniz demiş. Kainattan, eşyadan, varlıktan o kadar kopmuş ki, zihni o kadar baskılanmış ki, muhakemeden o kadar uzaklaştırılmış ki bu insanlar. Aynen şunun gibi. Kütüphaneye girmişiz beraber. Diyoruz ki burada her bir kitap katibe ait şahitler ve deliller hükmündedir. Onun ilminin neticesidir, eseridir. O bize şöyle diyor. Nasıl böyle bir şey söyleyebilirsiniz? Bu kitaplar katibin varlığının nasıl delilleri olabilir? Hiç aklıma sığıştıramıyorum bunu. Demek nasıl bir şeyse. Kainat kitabı kebirinde dolaşırken, kainat kitabında dolaşırken, kainat sarayında dolaşırken onun ustasını kabul etmemek. Varlıklar onun kudretinin, ilminin, iradesinin, sair isim ve sıfatlarının mücessem, cisimleşmiş delilleri iken onu akla sığıştıramamak nasıl olabilir? Nasıl bu makul bir düşünce olabilir? Bunun makul olan hiçbir tarafı yok. Peki insanlar böyle akıl dışı bir fikri düşünce niye kabul ederler? Şartlanırlarsa kabul ederler. İnsanlık şartlandırılırsa olmayacak olan şeyleri kabul eder hale de getirilebilir, gelebilir. Kur'an-ı Kerim'de peygamberlerin önceki ümmetleriyle olan muamelelerinde, aralarındaki muhaverelerinde şunu nazara veriyor. Peygamberleri onlara diyor ki, niçin bu putlara tapıyorsunuz? Kendiniz yapıyorsunuz, kendiniz tapıyorsunuz. Onlar diyorlar ki, biz atalarımızı böyle bulduk. Yani muhakeme etmiyorlar. Nesilden nesile aktarılan o batıl itikat ve inanç yerleşiyor toplumlara ve zihinler, fikirler onunla alakalı muhakeme yapamaz hale geliyor. İbrahim Aleyhisselam bunu kırmak için ne yapmıştı hatırlayın. Kur'an-ı Kerim'de yine bahsediyor. Bir bayram günü işte herkes uzaklaştığında gittiğinde putların olduğu yere geldi. Baltayla hepsini kırdı. Baltayı da oradaki en büyük putun boynuna astı. Sonra onlar dönüp geldiklerinde feryadı figan ettiler. Putlarımızı kim kırdı, zarar verdi. İbrahim Aleyhisselam'ı yakaladılar çünkü onun gelmediğini biliyorlardı. Sen mi yaptın dediler. O dedi ki büyük putu gösterdi, o yaptı. Onlar dediler ki o yapamaz ki. Peki bir şey yapamayacağına inandığınız bir şeye niye iman ediyorsunuz? Niye ona ibadet ediyorsunuz? Onların dünyasında bir kapı açtı. Bir perde aralandı. Tıpkı bunun gibi. İnsanlar eğer şartlandırılırlarsa düşünmeden kabul etme tarafına meylederler. Çok meşhur bir hikaye var. Kral Çıplak hikayesi biliyorsunuz. Hikayenin özü şu. Kıyafete, elbiseye çok düşkün bir şehirde yaşayan bir kral. Şimdi krallar, liderler, önderler neye düşkünse oranın tabi tebaası, halkı, ahalisi de ona düşkündür. Dolayısıyla o şehirde de libas, elbise, kıyafet herkesin çok böyle düşkün olduğu, mevzu bahis olan mevzu oluyor. Başka bir şehirdeki dolandırıcılar, üçkağıtçılar bunu biliyorlar ve o şehre bir haber gönderiyorlar. Çok kabiliyetli, çok maharetli terziler var. Öyle güzel elbiseler, libaslar dikiyorlar ki emsalsiz. Hiç kimsede olmuyor, bulunmuyor. Bu o şehirde mevzu bahis oluyor. Kulaktan kulağa, Her tarafa yayılıyor. Herkes bunu konuşuyor. Nasıl terziler, nasıl ustalar var imiş. Ta kralın kulağına kadar. Kral da meraklanıyor çünkü düşkün bu mevzuya. Sonra onlar geliyorlar. O şehre geliyorlar. Hemen kralın huzuruna çıkartılıyorlar. Kral onlarla sohbet ediyor. İşte maharetlerini, kabiliyetlerini, ustalıklarını anlatıyor. Kral da hayretle onları dinliyor. Sonra diyor ki kralım bizde öyle bir kumaş var ki dünyada hiç kimse de yok. Sana o kumaştan elbise dikelim. Kral heyecanlanıyor. Nasıl bir elbise bu? Nasıl bir kumaş? Diyorlar ki kralım yalnız akıllılar görür, aptallar görmez. Bizde böyle bir kumaş var. Kralın heyecanı, merakı iyice artıyor. Allah Allah, nasıl bir kumaş şimdi bu? Yalnız akıllılar görüyor, aptallar görmüyor. Getirin bakayım diyor o kumaşı. Bunlar gidiyorlar, geliyorlar, kumaşın topunu taşıyorlar ama bir şey yok, taşıyor gibi yapıyorlar. Kumaşı getirdiler, böyle açıyorlar şimdi. Bakın kralım işte ne kadar güzel, ne kadar harika, emsalsiz. Kral bir bakıyor, bir şey görmüyor. Orada bir şey yok, ortada bir şey yok. Eyvah diyor. Akıllı olsaydım görecektim. Ama aptal olduğum için göremiyorum. Ama şimdi ben bir şey görmüyorum desem diyecekler ki bu kral aptal. Bütün itibarımızı kaybedeceğiz. Kral da onlarla beraber diyor ki aa ne kadar güzel kumaş diyor. Olmayan bir şeyi tavsif etti şimdi şartlandırıldığı için öncesinde. Bu haber şehre yayılıyor. Kral öyle bir elbise diktiriyor ki yalnız akıllılar görüyor, aptallar görmüyor. Herkesi merak basıyor. Herkesi merak ediyor. Gündem hep bu artık. Mevzu bu. Herkes bunu konuşuyor. Gün gelecek kral o elbiseyle halkın huzuruna çıkacak. Bu arada aylarca olmayan kumaştan krala provalar yapılır. Elbise dikilir. Bol bol bahşişler ve ücretler alınır. Sonra elbiseyi teslim ederler ve dolandırıcılar o şehri terk edip giderler. Kral da olmayan elbiseyi giyer, halkın huzuruna çıkar. Halkın huzuruna çıktığında onu ilk gören kişinin tepkisi şu. İlk gören kişinin. Aa kral çıplak. Bir şey görmedi. Ama hemen şöyle diyor ardından. Eyvah ben görmüyorum. Demek ki ben aptalım. Eğer akıllı olsaydım görecektim ama şimdi bir şey görmüyorum desem herkes bana bu aptalmış diyecek. İtibarımızı kaybedeceğiz. Dolayısıyla o daha hiç kimse bir şey söylemeden evvel herkesten önce atıldı ve dedi ki aa ne kadar güzel elbise dedi. Ne kadar güzel. İkincisi ondan sonra gören dedi ki aa adam gördü ben görmüyorum. O da baktı kral çıplak ama adam onu gördü. Ne kadar güzel dedi. Ben şimdi görmüyorum desem aptal olduğum anlaşılacak. O da onunla beraber ne kadar güzel dedi. Üçüncüsü dedi ki bu ikisi görüyor ben görmüyorum. Demek ki problem bende. O da onlara dahil oldu ne kadar güzel dedi. Beşincisi dördüne dedi ki dördü görüyor ben görmüyorum. Onuncusu dokuzu görüyor ben görmüyorum. Problem bende demek ki. O da onlarla beraber ne kadar güzeldir dedi. Bütün meydandan olmayan elbisenin tavsifi yapılmaya başlandı. Olmayan elbisenin güzellikleri birbirine anlatılmaya başlandı. Sen burasını gördün mü? Sen burasını gördün mü? Sen şuradaki detayı gördün mü? Sen buradaki ustalığı gördün mü? Olmayan bir şey takdir ediliyor şu an. Niçin bu yapılıyor? Çünkü şartlandırıldılar. Ta nereye kadar? Bir çocuğa kadar. O çocuk dedi ki, aa kral çıplak dedi. Ondan cesaret alan yandaki adam kısık bir sesle hakikaten çıplak ben de bir şey görmüyorum dedi.
Çocuk şartlandırılmadığı için buna.
Evet, çocuğun zihni özgür idi. O baskı altına alınmamıştı. Önceden formatlanmamıştı tabiri caizse. O selametli. Orada çocuk bu yani. Yani çocuk demek orada Şartlandırmaya maruz kalmamış, formatlanmamış. Berrak bir zihinle mevzuyu tahlil ediyor, görüyor, bakıyor ve öyle ifade ediyor. İkincisi, onu gören, ikincisi, o da kısık bir sesle ben de görmüyorum dedi. Üçüncüsü, ya ben de görmüyorum dedi. Beşincisi kısık sesle ben de görmüyorum dedi. Birden meydandan kral çıplak diye bir uğultu yükseldi. Kral kendine baktı çıplak, koştu içeri kaçtı. Burada olmayan bir şeyin böyle tavsif edilmesinin sebebi nedir? İnsanların şartlandırılmasıdır. Tıpkı eski ümmetlerin kendi yaptıkları putlara karşısına geçip de ibadet etmeleri gibi. Niye böyle yapıyorsunuz? Biz atalarımızı böyle gördük. Büyüklerimiz bize böyle söyledi. Muhakeme etmiyor artık. Dinsizlik, evrim, ateizm vesaire fikirler, ideolojiler, düşüncelerin tamamı insanları şartlandırmak üzerine bina edilmiş. Bilim böyle söylüyor. Bilim böyle söylüyor dendiği anda insanı tahakküm altına alıyor. Böylelikle ona karşı gelmek, bilime karşı gelmek gibi telakki edileceğinden, oraya konumlandırılacağından dolayı insan bundan korkuyor. Ben bilime karşı gelemem. Bilim böyle söylüyorsa tamam, kabulüne gidiyor bu sefer. Oysa bilim öyle söylemiyor ise. Burada insanlara anlatmaya çalışmak gereken nokta, onları dikkatlerini çekmeye çalışacağımız nokta şu olması gerekiyor. Bilim böyle söylemiyor ise onları o tahakkümden kurtarmak için bir fırsatımız olmuş olur böylelikle. Çünkü bilim böyle bir şey söylemez. Bilim evrimi söylemez. Bilim yokluğu iddia etmez. Bilim eşyada, varlıkta, herhangi bir şeyde. Bunu incelediğinde bundaki malzeme biliminden bana bahseder. Bunun irade neticesinde olduğunu söyler. Bunun kudret neticesinde olduğunu söyler. Bunun hikmetli olduğunu söyler. Bunun sanayinin, bir teknolojinin, bir faaliyetin neticesi olduğunu söyler bana. Bilim bunun kendiliğinden oluştuğunu bana söylemez. Bu bir insanın yorumu olabilir. Bilim bunun evrimleştiğini söylemez. Bu bir insanın yorumu olabilir kendince. Olabilir, söyleyebilir mi? Söyleyebilir. Onu ilgilendirir. Ama bilim bunu böyle söylüyor derse yalan söylemiş olur. Çünkü bilim eşyada, varlıkta evrim olduğunu söylemez. Bu insanların yorumu olabilir. Bu bir ideoloji olabilir. Ki evrim ideolojiden başka bir şey değildir. Bilim değildir asla yani. Ama tahakkümle o fikir ve düşüncenin bilim olduğu insanlara telkin edildiği için yaklaşık 2 asırdır bu yapılıyor. Fransız devriminin hemen öncesinde başladı bu fikir ve düşünce. Sonrasında da giderek kuvvetlendi. Fransız devriminin neticesinde materyalistlerin hükümeti ele geçirmesiyle, Fransız hükümetini ele geçirmesiyle, laikliğin ilan edilmesiyle, devletin yeniden formatlandığı, yeniden kurgulandığı o dönem ve devirde bunlar aynı zamanda bilim dünyasını da ele geçirip bilim dünyasını yeniden formatladılar. O zamana kadar olmayan kaideler ve kurallar, ön kabuller getirdiler. Dinden ve dinlerden ve maneviyattan gelen her şey reddedildi.
Bilim dışı olarak kabul edildi. Bunu bilim söylemedi. Vahiy bilimsel değildir. Onların bir kaydı ve kuralı. Vahiy bilimsel değildir. Peki vahyin bilimsel olmadığını hangi bilim söylüyor bize? Öyle bir bilim yok. Vahyin bilimsel olmadığını söyleyen bir bilim yok. Ama insan olur. Marx söylemiş olabilir. Engels söylemiş olabilir. Freud söylemiş olabilir. Başkası Diderot söylemiş olabilir. Başkası söylemiş olabilir. Ama bilim böyle bir şey söylemez. Buradaki aldatmaca şu. O insanların sözlerini insanlara bilim diye aktarıyorlar. O insanın kanaatini, düşüncesini, fikrini, itikatsızlığını, inançsızlığını insanlara bilim diye aktarıyorlar. Bu noktaya itiraz ediyoruz. Eğer böyle söylüyorlarsa onlara cevabımız şu: yalan söylüyoruz. Çünkü bilim böyle bir şey söylemez. Bilim bana ne anlatır? Bilim bana eşyada, varlıkta, madde aynasında ona ait olmayan şeyleri anlatır. Bilim bana bilimsel gözle bu bardağı incelediğimde ölçüden, nizamdan, hikmetten, sanattan, buradaki malzemeden bahsedecek. Bana bunun kendiliğinden oluştuğunu söylemeyecek. Yani bundaki hikmet, bundaki ölçü, bundaki sanat, bundaki takdir, bundaki malzeme bilimi bunun maddesine ait değil ki. Bilim bana maddede olmayan şeyin varlığını anlatır. Tıpkı şöyle düşünün mesela, elimizde bir kitap var, bir çeşit ilme ait olan bir kitap ama biz o ilmi bilmiyoruz. O kitap bizim için bir şey ifade eder mi? Mesela matematik hiç bilmeyen bir insan eline bir yüksek matematik kitabı geçtiğinde o kitap ona ne ifade eder? Hiçbir şey ifade etmez. Peki o insan matematiği biliyorsa o kitap ona ne ifade eder? Burada çok kıymetli bilgiler var der. O kitaptaki kıymetli bilgilerin varlığını bu insan neyle anlıyor dikkat ederseniz? Kendindeki ilmin varlığıyla anlıyor. Ben kainata baktığımda bilimlerin gözüyle, bilimlerle neyi görüyorum? Nihayetsiz bir bilginin varlığını maddede görüyorum. Bu kitapta o bilgiyi görmem gibi, onu anlamam gibi. Bilimler bana kainatta nihayetsiz bir bilginin varlığını, bir ilmin varlığını, madde aynasındaki yansımalarını anlatırken nasıl o ilmin sahibi olan zatın aleyhine delil olarak kullanılabilir? Bilim nasıl tesadüften bana bahsedebilir? Bilim nasıl bana evrimden bahsedebilir? Bilim evrimden bahsetmez. Bilim eşyada, ister şimdiki zamanda olsun, ister milyonlar sene önceki herhangi bir varlıkta ve eşyada olsun, onun üzerindeki ona ait olmayan sıfatları ve isimleri bana anlatır. Ölçüyü anlatır, nizamı anlatır, sanatı anlatır, hikmeti anlatır, tedbiri anlatır, terbiyeyi anlatır, tasviri anlatır, takdiri anlatır. Özelde yani bir sonraki basamakta orada tecelli eden isim ve sıfatları anlatır. Şimdiki herhangi bir varlık nasıl Allah'ın varlığına şahit ise, milyon sene önceki herhangi bir varlık da onun adı ne olursa olsun o da şahittir. Bunda gözüken her neyse onda da o gözüküyor çünkü. Bu şuna benziyor bakın. Şimdi dışarı çıktık gündüzün. Mesela bir çiçekte güneşin rengini gördük. Çünkü çiçekler güneşin rengini gösteren bize aynalar gibidirler. Ben bu çiçekte mesela kırmızı rengi gördüm. Biraz ileride bir başka çiçek daha gördüm kırmızı renkli. Bu ne demektir? O da güneşin aynası demektir. Ondaki görünen güneş de yine kime aittir? Yine güneşe aittir. Ondaki görünen renk yine güneşe ait. Biraz daha gittim başka bir çiçek daha gördüm. Ondaki renk yine güneşe aittir. Dünyanın öbür ucuna gittim.
Orada da başka bir renk gördüm. Yine kime aittir? Yine güneşe aittir. Bu asırdaki insanda mesela veya çiçekte, böcekte, hayvanda onun isimlerini gördüm. İnsan o isim ve sıfatların tecellisinden sonra ortaya çıkıyor herhangi bir varlık. Milyon sene öncesine gittim. Orada da başka şekilde başka bir mahluk görüyorum şimdi. Yine aynı isim ve sıfatların tecellisi olan şeyi görüyorum. Buradan şu demektir. Şimdiki zamanda herhangi bir varlığın faili kim ise, mucidi kim ise, sani kim ise milyon sene önce gittiğimizde, milyar sene önceye gittiğimizdeki görünen varlıklar, mahluklar da ancak yine aynı saniye, aynı mucide, aynı Halık'a ait olabilirler. Çünkü onların üzerinde de aynı isim ve sıfatlar gözüküyor.